Erkek mutfağa giremez mi?
Erkek mutfağa girebilir. Eşine yardım etmek için gider. Ama çorba bende, pilav sende, salata bende, şu sende. Böyle bir şey yok. Erkeğin tasarımı buna uygun değil. Biliyorsunuz benim engelli bir oğlum var. Bakıcısı izinli olduğu için onunla beraber ben yattım odasında. Gece kalktım, bezini değiştirdim bir parti. Yani ona bakım verdim. Esasında bu bakıldığında bir erkeğin tasarımına uygun bir iş değil. Ama eşime bunu veremem. Niye? Çünkü gündüzünde o yorulmuştu. Ben ona ne yaptım? Destek oldum. Girdim o alana. Fakat bu benim alanım değil. Ben bunu biliyorum. Eşim de bunu biliyor. Ve ne yapıyorum? Geri çıkıyorum. Kendi alanıma giriyorum. Bazen de ben kendi alanımda yetersiz kaldığımda, yorulduğumda eşim benim alanıma giriyor. Bana destek oluyor, yardımcı oluyor, beni tamamlıyor ama orada durmuyor. O da kendi alanına geçiyor. Bu çok değerli. Bu şekilde birbirimizi tamamlıyoruz ve işte otuz bir yıllık bir evlilik var.
İnşallah.
Nice güzellikleri, nice zorlukları beraberce yaşadık ve evliliğimiz gayet de dinamik bir şekilde, gayet de güzel bir şekilde devam ediyor.